Çanakkale'de düzenlenen Uluslararası Troya Cup turnuvasına katılan Galatasaray'ımızın 12 yaş altı futbol takımı sahalarda ender rastlanan bir öykünün kahramanı oldu. Turnuvada oynanan maçta top çizgiyi terk edince müsabakanın hakemi avut kararı vermişti. Galatasaray'ımızın 12 yaşındaki defans oyuncusu Maradona lakaplı Mervan hakeme gidip topa son temas edenin kendisi olduğunu söyleyerek itiraz eden rakip takım arkadaşının haklılığını ifade etti. Hakim Maradona Mervan'a kendisini hatadan döndürdüğü ve dürüstlüğünden ötürü teşekkür edip kararını değiştirdi ve korner atışına hükmetti. Galatasaraylı evladımızın dürüstlüğü sayesinde kazanılan korneri fevkalade kullanan rakip takım golü buldu ve ağlarımızla buluşan bu gol nedeniyle Galatasaray hem maçı kaybetti hem de maalesef turnuvadan elendi. Turnuvada şampiyonluk hedefi olan çocuklar maç sonu gözyaşlarına hakim olamadı. Bu duruma çok üzülmüşlerdi ama yapacak bir şey yoktu. 90 dakika umdukları gibi bitmemiş, takımları maçı kaybetmişti ama turnuvanın Fair Play ödülünü Galatasaraylı minik Maradona Mervan kazandı. Evet, maçı kaybetmişlerdi ama sporun ruhuna uygun en değerli ödülün yanında milyonlarca Galatasaraylı'nın takdirini ve kalplerini kazanmışlardı. Belki şampiyonluğu kaçırmışlardı ama taşıdıkları armaya Galatasaray ruhuna yakışan bir harekete imza atmışlardı. Bunun üzerine akademi yönetimi bu miniklere bir kutlama yemeği düzenledi ve yemek sonunda camiamızdan birkaç üyenin katkısıyla organize edilen baklava ziyafetiyle en azından ağızlar tatlandı. Akademi yönetimi çocuklara, gençlere ve hatta tüm sporculara örnek olması umuduyla 12 yaş altı takımımıza benzersiz bir ödül daha vermeye karar verdi galipti bu yolda mağlup ve bunu hayatları boyunca unutamayacakları bir ödülle taçlandırmak yakışırdı Galatasaray'a. Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim diyen Atatürk'e rol model sporcuları bağrına basan Türkiye'ye ve sporun beşi Galatasaray'a yakışan bu ahlaklı oyunculara büyük bir sürpriz hazırlandı. Çocuklar günlük antrenman programları gereği Flore Metin Oktay tesislerine gelmişlerdi. Birazdan ne ile karşılaşacaklarını bilmeden yürüyorlardı. Anlam veremedikleri tek şey neden kendi antrenman sahalarına doğru yürümedikleriydi. Kafalarında soru işaretleri çoğalırken yürüdükleri yol onları profesyonel futbol takımımızın idman yaptığı Yüpkertelval sahasına çıkardı. A takımın çalıştığı sahada ilk kez antrenman yapacakları için çok heyecanlıydılar. Ama yalnız olmadıklarını anlamaları da uzun sürmedi. O sahayı düzenli kullananlar Galatasaray'ın uluslararası yıldız futbolcuları oradaydı. Hakem korner veriyor. Kornerden gelen topla takım yeniliyor. From the corner, the rival scores a goal and they lose. Ve turnuvayı turnuvadan ayrılmak zorunda kalıyoruz. And they have to depart from the tournament. Fair play ödülü veriyor turnuva. And the tournament uh, has granted him the honor of fair play. Kaybedince tabi hepsi ağlıyor. Yeah, they lost so they were crying. Fakat uh, aslında çok şey kazandığını But um, uh, they have won a lot, uh, something a lot bigger. Sizlerden bir hediye ile gift from all of you. Galatasaray olarak vermek istiyoruz. Galatasaray <laughs> dürüstlükleri ve sporun özüne yakışan tavırlarıyla örnek olan Galatasaraylı çocuklarla tanışmak istemişlerdi. Onları gururla karşıladılar. Takdir ve beğenilerini ilettiler ve birlikte maç yapmayı teklif ettiler. Şey, es muy importante. çok önemli Porque en la vida no solo es ganar. çünkü hayatta sadece kazanmak değil önemli olan como ganas nasıl kazandığın da önemli has a tus e sen de arkadaşlarını gösterdin que la mejor manera de ganar. kazanmanın en iyi yolu bunu yapar Te seni tebrik ederim evet. Hep birlikte tekrar tebrik edeceğiz, alkışlayacağız. Maçın ilk golünü ve gol sevincini az sonra izleyeceksiniz. Gracias. iyi kalpli çocukları yetiştiren ve onları Galatasaray'a emanet eden saygıdeğer ailelerine, genç yeteneklerimize emek veren kıymetli teknik kadrolarımıza, yaşı kaç olursa olsun her sporcumuzun ruhuna, ne pahasına olursa olsun kazanmayı değil, bu şanlı armaya layık galibiyetler için mücadele etme azmini nakşeden kulübümüze müteşekkiriz. Öncelikle hepinizi tebrik ediyorum. Şöyle bir şey var, Galatasaray takımının ilk temsil ettiği değerler asla kazanmak değildir. Peer play ruhu, e, Türk olmayan takımları yenmek, beraber hareket etmek, adalet duygusunu asla kaybetmemek çok önemlidir. Siz Altyapı'da önce bu eğitimi almalısınız. Önce iyi bir insan, iyi bir öğrenci, en son iyi bir futbolcu olmak önemli. Sizlere çok güveniyorum. Açıkçası bugün buraya bu şekilde geldiğiniz için hepinizle ayrı ayrı gurur duyuyorum. Gerçekten. Beni çok sevindirdiniz. İnşallah ileride Galatasaray'a en iyi şekilde hizmet edersiniz. Evet. Bu değerleri asla unutmayın. Bu bayrak yarışını bizden alıp daha iyi yerlere taşırsınız. Sizleri seviyoruz çocuklar.